Sevgili seyirciler toplum olarak ekmeği biraz fazla tüketiyoruz. Dolayısıyla arka arkaya yapılan zamları hem fırıncı esnafına hem sokaktaki vatandaşa sorduk.
Gram ekmek 5 lira olmuş.
E olur ne yapalım?
5 lira olması biraz fazla değil mi abi?
E fazla da ne yapacağız? Elde ne var ki?
Yani e, zam hakkında sen memnun musun zamlardan? Ekmeğe gelen.
Ya ben memnun da kim memnun ki ben memnun olayım?
5 lira. Her Allah'ın günü bize her şeye zam geliyor.
Yok ekmek her şeyi bağlansın, ekmek bağlanmasın. Çünkü ins- her insan ekmek yer. Her insan et yemez. Her insan bir şey yapamaz ama ekmek e, tabii ekmek önemlidir.
Ekmeği herkes yer.
Zengin de yer, fakir de yer. Yani asla biz ona e, yol vermiyoruz.
200 gram ekmek 5 lira olunca seni kurtarıyor mu abi 5 liraya satmak?
Bizde ekmek şu anda 3 lira. Hep aynı bir şey değişmiyor ki. Biz bunu yiyeceğiz yani. Bize ekmeğimiz yani.
Ekmek yenmek zorunda diyorsun.
Evet bu 10 da olsa 50 de olsa yiyeceğiz yani.
5 lira olması mantıklı mı sence?
Ya mantıklı değildi ama artık sırf ekmek bitmiyor ki.
200 gram ekmek 5 lira.
Her şey pahalı şimdi.
Ekmek de normal diyorsun artık.
Ben normal demiyorum. Her şey pahalı ama yani şimdi yani artık yani bilmiyorum.
Yani, normal, ya her şey pahalıyken ekmeğin de zamlanması. Ekmek de herkesin ihtiyacı
Artık bize e, mantıklı gibi gelmeye başladı. Aslında değil de her şeye zam gelince ekmek de gitmiyor iş.
değil ama alıştık yani alışmak zorunda kaldık.
Alıştık. Milleti alıştırıyorlar yani.